Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzde takı yapacağız. Takımızda ilk ipimizi çıkarıyoruz. Şöyle. İpimizi böyle çıkarıyoruz. Sonra ipimizi bir yana koyuyoruz. Koli bandımızı çıkarıyoruz. Evet, sonra bunu kesiyoruz. Kestikten sonra şuraya şöyle yapıştıralım. Şimdi ilk kolye yapalım. Kolyemizi şöyle şuradan keselim. Kestikten sonra bu ipimizi kullanacağız. Bu ipimizi yanımıza koyduk. Evet, şimdi şurasından şöyle tutup şuraya koyuyoruz ve bandımızı alıyoruz. Şöyle. Evet, şöyle yaptıktan sonra şimdi D şekliyle yapmaya başlıyoruz. D'yi şu ucundakine içine sokuyoruz ve sonra böyle bununla bunu bu tarafa, hep çapraz olması gerekiyor. Yoksa kötü bir gözüküş olabilir. Yani şöyle devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Bakın şöyle olmayacak. Tam tersi. Evet, bu malzemelerimizin adı, bu ipler sıçan ipi, sıçan kuyruğu, makas ve koli bandı. Renkli renkli alabilirsiniz. Bunları mesela sanat yerlerinden bulabilirsiniz. Evet, şöyle devam ediyoruz.
Bunu böyle devam edeceksiniz. Sonra ben size halini göstereceğim. Şu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar size sarkan kolye yapacağız. Evet, kolyemizde böyle bir alet gerekiyor. Yani bir cisim. Bunu böyle aynı şekilde boğazlı mı yapmak istiyorsunuz? Öyle yapalım. Aynı şekli uyguluyorum. Bunda çok yapmayacağım. En az 5 tur ya da 3 tane yapabiliriz. Evet, devam edelim buna. Evet. Ben bunda 3 tane yaptım. Şöyle bir şey oldu. Evet. Bunlar çok kullanışlı. Bakın bir kolye. Sonra bir bilezik. Bir tane daha bilezik. Bunun takılışı şöyle. Şuradan şöyle yapıyorsunuz. Sonra buradaki ipiyle bağlıyorsunuz. Çok kolay. Evet, buna devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Evet, bu böyle. Bunu bir 5 tane daha yaparsak bilezik olur bize. Ve şurasını, şu uzun olan kısmını hafiften kesiyoruz. Bandımı çıkarıp evet, şöyle gösteriyorum. Bakın şu şekilde bağlarsanız çok güzel bir bilezik oldu arkadaşlar. Siz de bunları denemeyi unutmayın. Ve kolyemiz de şöyle oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.